Hoppa! Şimdi onlarla savaşmaya gidiyorum. Marketçinin adamlarıyla. Onlara göstereceğim. Hadi gidelim bakalım şunları bir kılıç ya da ok manyağı yapalım. İşte orada. Al bunu. Buraya bak buraya. Olamaz. Ayberk senin ne işin var burada? Duymadın mı? Okumu yayımı alıp geleceğim dedim. İşte geldim. Marketçiler! Saldırın şuna! Hadi marketçiler saldırıyoruz. Gelin bakalım buraya. Aa! Ya! Aa! Aa! Al bunu, al bunu, al bunu. Alın bunu, alın bunu, alın bunu, alın bunu, alın bunu, alın bunu. Ay, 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 ay. Aa, al şunu, al şunu. Ay, ay. Aferin marketçiler, aslanlarım benim. He? Burası neresi? Merak etme. Seni buraya hapsettik. Dışarıdayız. Başka yerde değilsin. Ama hapishane gibi bir yerdesin. Tıkalısın. Seni şu an buraya hapsettik. Bırakın beni. Bırakın. Elmaslarım. Elmaslarım bizde. Ne? Sizde mi? Aldık elmaslarını. Kusura bakma ama. Sizi. Var ya sizden bunun hesabını soracağım. He he he. Oradan çıkabilirsen sorarsın. Sadece altın ve zümrütümü bırakmışlar. Eskisi gibi fakir kaldım. Bile kılıçla yayımı şey yapmışlar. Eskisi gibi fakir kaldım bunlar yüzünden. Boşuna uğraşma oradan. Çıkamazsın. Ne yapacağım ben ya? Yok. Buraya kazayım. He, hiçbir yere kazamazsın. Bir dakika. Şuraya kazarak çıkabilirim. Aynen aynen tabii. Şuraya kazarak çıkabilirim. Evet evet. Hadi bakalım. Yerden kazarak çıkacağım. Arkadaşlar. Hop dur bakalım. Sizce Ayberk çıkabilecek mi? Yorumlara yazın ve video like atmayı, videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Videomuza devam edelim.
Adamlarım. Kaçtım buradan. Onlar beni buraya hapsetti. Bunların hesabını ödeyecekler. Elmaslarımı çaldılar. Şimdi oradan elmaslarımı alacağım. Emredersin patron. Onların adamları sizde. Zaten ben onlardan bayağı adamlarını öldürdüm. Patronları da bende. Hazır mısınız? Hazırız. Saldırın! Hadi! Saldırın! Gelin bakalım buraya. Adamlar saldırın! Ne oluyor? Saldırın! Gel bakalım sen.